Sevgili arkadaşlar, günaydın herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir değerlendirme yapalım. Dün Bitcoin'de güzel hareketlere şahit olduk. Neredeyse 42.700 dolarlara kadar yükseldi Bitcoin. Aynı şekilde dolar endeksine baktığımız zaman da dün de tersi olarak dolar endeksinde bir miktar geri çekilmeye şahit olduk. Ve her şey de beklediğimiz şekilde oldu diyebilirim. Şu anda karşımızda dolar endeksinin 4 saatliği açık. 4 saatliğe baktığımız zaman dolar endeksindeki geri çekilme RSI 70.000 noktası karşımıza direnç olarak çıktıktan sonra geldi. Burada bakın şuradaki yeşil mumlarda kendimize aşırı alım bölgesine atamadık ve ardından geri çekilme yaşadık. Aynı şekilde Bitcoin'e baktığımız zaman da arkadaşlar bir saatlikte zaten geri çekilmelerde RSI 70.000 noktasını takip edecektik. Hareket geldikten sonra iki defa şu bölgede RSI 70.000 noktasını destek yaptık. Ardından bakın şuradaki mum da karşımıza RSI 70.000 noktası direnç olarak çıkınca Bitcoin'de de doğal olarak bir geri çekilmeye şahit olduk. Ve buradan Bitcoin'in günlüğüne geçtiğimiz zaman da takıldığımız seviye arkadaşlar günlükte düz bir çizgi haline alan bulutun üst noktası olduğunu görüyoruz. Yani burada bulutun üst noktası düz bir çizgi haline alıyorsa doğal olarak karşımıza güçlü bir direnç olarak çıkmasını bekleriz. Aynı şekilde geri çekilmelerde de karşımıza güçlü bir destek olarak çıkmasını bekleriz arkadaşlar. Yani şu anda Bitcoin takıldığı nokta gayet normal bir seviye. Bugün saat 16.30'da ABD TÜFE verileri açıklanacak arkadaşlar. Muhtemelen o saatlerde biz piyasada ani hareketler göreceğiz. Genel olarak piyasanın beklentisi 7.9 civarlarında diye biliyorum. Yukarı gelirse muhtemelen biz de Bitcoin'de yukarı yönlü hareketler göreceğiz. Çünkü bu saatten sonra enflasyon verileri bize yarar. Enflasyon verileri aslında her zaman Bitcoin'e yarar. Fakat önümüzde bir faiz arttırma tarihi olduğundan dolayı Mart'ın ortasında Fed'in faiz arttıracağından dolayı arkadaşlar enflasyon verileri beklenenin üstünde geldiği zaman piyasa bunu beklenenin üstünde bir faiz arttırımı olacak mı şeklinde yorumluyor. Ama bu sizlerin de tahmin ettiği üzere geçici bir şey arkadaşlar. Mart ayının ortasından sonra biz enflasyon haberleriyle baş başa kalacağız. Piyasa zaten uzun zamandan beri normal bir faiz artışını fiyatladı. Eğer ki Mart ayının ortasında 25 baz puanlık bir artış görürsek muhtemelen piyasa buna kötü bir tepki vermeyecektir. Bugün içinde takip edeceğimiz en önemli haber bu olacak arkadaşlar. 16.30'da bu veri gelecek ve muhtemelen o saatler civarında biz piyasada bir miktar hareketlilik göreceğiz diye düşünüyorum.
Şu anda Bitcoin'in dünkü hareketten sonra bir miktar geri çekildiğini görüyoruz. İşte bu saatlere yakın beklenti 7.9, açıklanan veri de 8.1, 8.3 şeklinde gelirse doğal olarak biz aynı direnç noktalarının Bitcoin'de bir daha zorlandığını göreceğiz. Veya beklenen gelirse de arkadaşlar 4 saatlikte Bitcoin'in bir daralıma gitme ihtimali de var. Örnek veriyorum 7.9 bekleniyordu. 7.9 açıklandı. Zaten Bitcoin burada en son dip yaptı, tepe geldi. Ardından yükselen dip, alçalan tepe yaptığından dolayı burada doğal olarak bir daralıma gitmesini de bekleyebiliriz. Şimdilik benim Bitcoin adına takip ettiğim haberler ve seviyeler bunlar arkadaşlar. Buradan tekrardan dolar endeksine geçiyorum. Çünkü dolar endeksi dün yaklaşık olarak 99.300 civarlarından bir geri çekilme yaşadı. Ve şu anda da arkadaşlar buradaki gap'i doldurmaya çalışıyor diyebiliriz. 4 saatlikte yükselen trendler hala devam ediyor. Hem bulut noktasının üstünde hem de arkadaşlar uzun zamandan beri başlattığımız yükseliş trendi 4 saatlikte hala devam ediyor diyebiliriz. Buradan günlüğe geçtiğimiz zaman dünkü gelen geri çekilmenin bir miktar sert olması ve RSI 70.000 noktasının altına sarkması güzel bir şey. Artık önümüzdeki günlerde buradan gelecek olan yukarı yönlü hareketlerde RSI 70.000'de karşımıza direnç olarak çıkardığımız zaman Mart ayının ortasından sonra artık dolar endeksinde bir miktar geri çekilmeler göreceğimizi düşünüyorum. Muhtemelen ilk olarak 89 seviyelerinden beri başlattığımız bu yükseliş trendlerini tekrardan test etmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Ardından bu trendlerin kırılmasıyla birlikte de aynı buralarda dalga dalga yükseldiği gibi dalga dalga düştüğüne şahit olacağız diye düşünüyorum. Şimdilik benim dolar endeksinde de takip ettiklerim bu şekilde. Günlükte arkadaşlar gap biraz daha net gözüküyor diyebilirim. Bugün 16.30'da gelecek olan veri direkt Amerika kaynaklı bir veri olduğundan dolayı da bugün de arkadaşlar en hassas göstergemiz dolar endeksi olacak. Muhtemelen piyasanın beklentisi ilk burada fiyatlanacak arkadaşlar. 5 dakikada olsa 10 dakikada olsa ilk burada fiyatlandığını göreceğiz. O yüzden bugün de lütfen bunu yakından izleyelim arkadaşlar. 4 saatlikte en son gelen mumların çoğu kırmızı. O yüzden 16.30'a yakın saatlerde bir miktar yukarı yönlü hareket görürsek sonrasında düşme ihtimali biraz daha artacak. Enflasyon verilerinin de beklenenin altında gelme ihtimali çok çok düşük. Muhtemelen bir miktar yukarısında gelir diye tahmin ediyorum. Kısa vade adına belki daha öncelerinde olduğu gibi arkadaşlar yüksek enflasyon işte agresif faiz artışı şeklinde yorumlanabilir piyasa tarafından. Ama bu geçici bir şey. Hatta bunun da bir miktarının fiyatlandığını bile söyleyebiliriz. Artık Mart ayından sonra böyle bir beklenti olmayacak. Yani biz enflasyon verisi yüksek geliyorsa bu veriyle baş başa kalacağız.
Şimdilik benim dolar endeksinde de takip ettiklerim bu şekilde arkadaşlar. Dünkü gelen hareketlerde BTC bir miktar piyasadan ayrıştı ve burada yaklaşık olarak 55 centlere bir iğne attığını görüyoruz. Burada hareketin başlangıç noktasına baktığımız zaman 39'lardan 55'lere giden bir hareket gördük. Yani neredeyse %40'lık bir hareket vardı arkadaşlar. Şu iğneye de bir miktar sattım diyebilirim. Bunları da katıl grubundan paylaşmaya çalışıyorum. Hatta ileride Mart ayından sonra özellikle piyasaya boğaya döndükten sonra böyle özellikle geri kalmış coinleri bulup paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Anlık hareketlerde böyle hızlı bir şekilde video çekip paylaşma şansım olmuyor ama tweet tarzında, yazı şeklinde paylaşım yapma fırsatları bulabiliyorum. İşte katıl tarafında da böyle yazı şeklinde, tweet şeklinde paylaşımlar yapıyorum arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Son olarak Ethereum'un BTC grafiğine bakıp videoyu bitirmeyi planlıyorum. Şimdi burada takip ettiğimiz bir daralım vardı. Şu anda bir miktar aşağıya doğru sarktığını görüyoruz. Ama benim burada görmek istediğim aslında hacimli bir mum. Aşağı doğru gelecekse de hacimli bir mum görmek istiyorum. Sizlerin de bildiği gibi en sağlıklı kırılımlar bu şekilde oluyor. Bu mum aşağıya doğru gelse bile arkadaşlar bakın şuradaki başlangıç seviyesi olan 0.60 noktalarına kadar gelecektir. Bu da yaklaşık olarak %9, %8 civarlarında bir değer kaybı anlamına geliyor. Fakat burası Ethereum'un dolar grafiği değil, Ethereum'un BTC grafiği. Yani buradan Bitcoin sert bir şekilde 46.000 dolarlara giderse ve bu hareketle birlikte %15 yükselirse o esnada biz Ethereum'un da %8 civarlarında yükseldiğini görürsek 15 eksi 8 7 yapacağından dolayı arkadaşlar bu grafikte biz %7'lik bir değer kaybı görürüz. Yani bu grafikte geri çekilme olunca ille Ethereum'un dolar bazındaki fiyatı da düşecek diye bir şey yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yukarı yönlü hareketlerde bizim takip ettiğimiz seviye yukarıdan gelen düşüş trendi olacak. İşte burayı hacimli bir şekilde kırdığımız zaman yukarıdaki bant çok daha geniş bir bant. İşte bu olduğu zaman da çok daha uzun soluklu bir hareket başlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu daralımda da son durum bu şekilde. Şimdilik ben piyasa adına bunları takip ediyorum. Bunları izliyorum. Bugün 16.30 saatlerine dikkat edelim. Herkese bol kazançlar.